Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yoluna gidiyordur. Bugünkü videomuzda Path of Exile 2'ye ilk defa başlayacaklara 5 tane güzel tavsiyem var. Bu tavsiyeler gerçekten çok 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 değerli bir tavsiye. Özellikle de Path of Exile 2017'den beri oynayan biri olarak ben size bu tavsiyeleri vererek sizin Path of Exile 2'de bunlara çok dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle bu 5 tavsiyeye geçmeden önce bir güzel duyurum var arkadaşlar. Çekiliş olacak. Çekiliş Path of Exile 2'nin Türkiye Discord'unda olacak. 3 tane Türkiye Discord'unda, 3 tane de Reddit'te olacak. Detaylar açıklamada. Bir de ben kendim çekiliş yapacağım. Sağ olsun bazı arkadaşlar keylerini verdi. Fazladan keylerini. Onları hani çekiliş yapmam için verdiler. Ben de bunları sizlere ulaştıracağım. Bunu çekiliş yoluyla yapacağım. Canlı yayında olacak. 6 Aralık'ta yapacağım. 6 Aralık'taki yayınımıza gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Bir diğer bahsedeceğim hususta Path of Exile 2'de Twitch dropları olacak. Bunları sakın kaçırmamanızı öneriyorum. Bunları kazanmak için ne yapmanız lazım? 6 ile 14 Aralık arası herhangi bir Twitch yayıncısını, hani bu YouTube olmuyor, Kick olmuyor, sadece Twitch'e özel. Herhangi bir Twitch yayıncısını, Path of Exile 2 yayını yapan beni veya herhangi bir Path of Exile 2 yayını yapan bir yayıncıyı izlemeniz yeterli. Toplamda 3 saatte izlediğinizde bu ödülleri alabileceksiniz. Alacağınız ödülleri birazdan göstereceğim. 14 Aralık'ta 22 Aralık arasında ikinci Twitch drop'u var. İkinci Twitch drop'unda da yine aynı şekilde 3 saat izleyerek toplamda herhangi bir Path of Exile 2 yayıncısını bu ödülleri kazanabiliyorsunuz. Ayrıyeten şöyle de güzel bir şey yapmışlar. Eğer streamer'ı supportlarsanız, yani bana eğer 2 tane abonelik atarsanız, bana veya herhangi bir Path of Exile 2 yayıncısına 2 tane abonelik atarsanız bu pet'e sahip olabileceksiniz. Hani bu da çok güzel. Eğer herhangi bir şekilde streamer'ınızı izlediğiniz Path of Exile 2 yayıncısını desteklemek istiyorsanız da bu şekilde destekleyebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Ama bunu yapmanız için de Twitch account'unuzu bağlamanız lazım. Twitch account'unu nasıl bağlayacağınızı bilmiyorsanız da onu da hemen şöyle göstereyim. Account'unuza geliyorsunuz. Manage Account kısmına girip buradan Twitch'i bağlamanız lazım. Twitch'in en sağında Connect kısmı var. O kısma tıklayarak bağlayabiliyorsunuz Twitch'te. Yapmanız gereken ardından da gelip beni veya herhangi bir Path of Exile 2 yayıncısını izleyerek ve 2 tane abonelik hediye ederek bu ödüllere sahip olabiliyorsunuz. Ödüller ne peki? Hemen izleyelim abi. İlk ödülümüz Righteous Helmet Attachment veriyor. İkinci ödülümüz bu Temporal Lord portal veriyor. Bu portal da çok şık, çok güzel gözüküyor bence. Üçüncü de bu ödül. Herhangi bir şekilde 2 tane abonelik hediye ederseniz de bu ödüle sahip olabiliyorsunuz. Şimdiden de destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi geçelim Path of Exile 2 hakkında bilmeniz gereken 5 detay. 1. Kendinizi sakın kimseyle kıyaslamayın. Eğlenmenize odaklanın. Sadece eğlenin abi. Bunu dememdeki ana sebep şu ki kimseyle yarışmıyorsunuz. Unutmayın, bu sadece bir oyun. Eğlenmenize bakın, keyif almaya çalışın. 6 Aralık'ta NDA kalkınca içerik bombardımanı yağacak YouTube'a. Bu yüzden de başında gizli şu yer, gizli bu yer, gizli boss tarzında sakın hiçbir videoyu izlemeyin. Kendiniz keşfedin. O şaşırma hissini tadın abi. Çünkü o hissi bir kere tadacaksınız. Belki bu oyunu 10 sene oynayacaksınız ama o hissi sadece bir kere tadacaksınız. Bu yüzden de bunlara dikkat edin. Sakın spoiler yememeye çalışın. Örneğin mesela Dark Souls'ta yanda gördüğünüz bir kutu oluyor. Gidiyorsunuz mesela kutudan item almak için gidiyorsunuz. Yani güzel item düşer mi diye. Kutuya bir gidiyorsunuz abi, boss çıkıyor. O şaşırma hissini buram buram tadıyorsunuz mesela Dark Souls'ta. Ama eğer sen bunu başka bir yerden izlersen, gizli şu boss, gizli bilmem ne boss gibi izlersen o hissi tadamayacaksın abi. O yüzden de o hissi bir kere tadacaksın. Bu konuya önem ver. Bu konu çok detaylı. 6 Aralık'ta paylaşılacak olan gizli şu yer, gizli bu yer videolarını sakın ama sakın izlemeyin. Kendiniz keşfedin. Eğlenmenize bakın. 2. Build'leri sakın ama sakın ama sakın her yerden bakmıyorsunuz. Lütfen ama lütfen, bu konuda çok canı yanan insanlar oluyor. Ben de aynı tuzağa düştüm ilk başladığımda. Maalesef ağzı olan build paylaşacak, özellikle ayın altısında. Sakın videoya aldanıp o build'lerle başlamayı, sonra üzülürsünüz abi. Campaign çok uzun. Yaklaşık 50-60 saatiniz leveling'de geçecek abi. Ardından 60 level olduğunuzda lan build çakmaymış lan, ben bunu niye yaptım dediğinizde işte geri dönüşünüz yok abi. Ascendancy sıfırlayamıyorsunuz. Sınıf değiştiremiyorsun. Campaign skip denen bir şey yok. Yani act'ları bir daha en baştan yapmanız gerekiyor ikinci karakterinizde ve bu sizi cidden yaralar, oyunu kapatıp gitmenize yol açabilir. O yüzden build bakarken güvenilir kaynaklar dışında kimseyi takip etmeyin. Peki abi ben kimi takip edeceğim dediğinizi duyar gibiyim. Bu arada yemek yiyenler varsa afiyet olsun. Path of Exile 2 build'leri nereden bulursunuz? Bu konu hakkında bir video yaptım. Bu videoyu kesinlikle kesinlikle bakmanızı şiddetle öneririm. Mesela minion yapacaksanız Gazi'den veya Balormeş'ten bakmanız gerekiyor. Veya melee yapacaksanız Alkaiser'dan veya Karn'dan bakmanız gerekiyor. Bu gibi detaylar çok çok önemli. Ben de elimden geldiğince bu konuda videolar paylaşacağım, rehberler paylaşacağım. Beni de takip edebilirsiniz. Burada bahsetmem gereken bir diğer husus da bizim Discord'umuza gelebilirsiniz bu konu için. Herhangi bir şekilde soru cevap da burada yazabilirsiniz. Lütfen ama lütfen build yapmadan önce buraya gelin abi. Bu build yapılır mı diye önceden bir sorun. Çünkü Path of Exile build kanalı gibi kanallar var ve bu kanallar scammer bir build'ler paylaşıyor. Bu yüzden de sakın ama sakın bir build'i yapmadan önce, bakmadan önce gelin abi buraya linkini atın. Bu build yapılır mı agalar deyin. Path of Exile'i biraz oynamış kişiler hangi kanalların scammer, hangi kanalların doğru kanallar olduğunu biliyor. Bu yüzden de size çok fazla kişi bu konuda yardımcı olacaktır. Bu yüzden de bir build'i yapmadan önce gelin abi buraya atın abi. Buraya atın, bu build yapılır mı diye soruyorsunuz. Bu 3. Movement Speed en önemli defansınız. Olabildiğince oyunda Movement Speed kasın. Çünkü Jonathan'ın söylediğine göre Movement Speed kastıkça dodge roll atma hızınız da artıyor.
Dodge roll atma hızı çok önemli. Özellikle Elden Ring bilenler bilir, ağırlığı azalttıkça karakter çok hızlı dodge atabiliyor, çok hızlı yürüyebiliyor ve bu da bossları çok rahat dodge'layabiliyorsunuz. Bu şekilde de bossları çok daha rahat kesebiliyorsunuz. Bu oyunda da movement speed kastıkça daha hızlı dodge atabiliyor. Bu yüzden de en ama en önemli defanslardan biri movement speed. Bu konuyu sakın es geçmeyin. 3. Bu tarz oyunlarda en önemli şeylerden bir tanesi resistler. Resistler sizin en büyük yardımcı defans kaynağınız. İtemlerden bol bol resist almanız gerekiyor. Bu oyunların doğasında bu var. Last Epoch'ta da böyleydi. Path of Exile 1'de de böyleydi. Diablo'da da öyle. Neden peki? Yani bu resist neden önemli? Örneğin mesela %75 resistiniz var, yani max resist. Ve siz eğer 75 fire resistance yaparsanız yaratık size 1000 fire damage vuracakken direkt 250'ye düşürüyorsunuz abi. %75 azaltıyorsunuz. Bu sayede de hayatta kalabiliyorsunuz. Bu çok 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 önemli bir konu. 4. Bu oyunda currency kasmak için çok güzel bir taktik vereceğim sizlere. Bu taktiği de hemen hemen her yerde bulamazsınız abi. Bu benim 7 yıllık Path of Exile geçmişime dayanarak bu taktik çok önemli. Bu taktik ne peki? Currency kasarken nasıl bir taktik vereceksin abi? İtemleri abi değerinden %10 %20 daha ucuza satın. Yani hafif bir şekilde indirimli satın. Örneğin mesela bir itemin fiyatına baktınız abi, 100 kaos değil mi bu item? Bu itemi siz 90 kaosa koyun. Şimdi diyeceksin ki sen abi 10 kaos niye zarar yapıyorum? 100 kaosa değil de neden 90 kaosa koyayım? Çünkü şöyle bir şey var. 100 kaosa koymadın, 90 kaosa koydun. Sen onu 5 dakika içerisinde, 10 dakika içerisinde, 1 saat içerisinde satacaksın abi. Ama eğer 90 kaos değil de 100 kaosa koyacaksan belki 2 gün 3 gün satamayacaksın. Ve bu oyunda gerçek dünya ekonomisi var abi. Bildiğiniz sürekli piyasa değişiyor. Sürekli itemlerin fiyatı değişiyor. Bu yüzden de sen 100 kaosa koydun. O item 2 gün sonra efendime söyleyeyim 80 kaosa düştü piyasası. E sen bunu stash'e attın abi 100 kaos diye. E bu itemin piyasası 80'e indi. E sen yeni itemler falan da aldın. O itemi 100 kaostan 80 kaosa düştüğünü de bilmiyorsun piyasanın. Bu yüzden de o itemi belki aylarca satamayacaksın. Ama sen zamanında o itemi 100 değil 90 kaosa satsaydın çok daha hızlı sattığın için ve bu şekilde itemlerini de daha hızlı bir şekilde geliştirebilecektin. Bu yüzden de bu olay da çok önemli. İtemleri %10, %20 böyle indirimli bir şekilde satmanız sizin için çok yararlı olur. 5. Asla pes etmeyin. Size öncelikle bir röportaj göstereceğim. Bakın bu adam bu oyunun developer'ı ve dediğine bakın.
How brutally difficult is Path of Exile 2 compared to Path of Exile 1?
It's still definitely a game where you can just, well, some of the bosses are gonna be hard, <laughs> and they're gonna kick your ass a little bit. But you know, you can also reset an area before a boss 2 or 3 times, gain another level, try and go back to the town and gamble for some better gear. And like, You build up a decent amount of lightning resistance before the boss at the end of Act 2 that does tons of lightning damage. You're gonna have a way easier time.
Tabii efendim.
Ne tavsiye verdiğini gördünüz değil mi? Bu tavsiyeye uyun arkadaşım. Çatır çutur öleceksiniz. Her öldüğünüzde oturup ağlamayın. Sokarım böyle oyuna lan falan deyip asla pes etmeyin. Developer'ın da dediği gibi bir önceki araya dönüp biraz farmlayıp sonra yola devam edin. O zaman daha da rahatladığını göreceksiniz. Çünkü bu tarz oyunların anatomisinde bu var. Ne kadar güçlenirsen o kadar kolaylaşır arkadaşım. Bonus diyelim. Normalde 6 diyecektim ama bonus olarak koymak istedim. Denemekten asla korkmayın. Bu oyunda deneyin abi. Bol bol deneyin. Birinin build'ini yaparken tıpatıp aynısını yapmaya çalışmayın. Özellikle oyun daha yeni başlıyor. Keşfedilmemiş sonlarca şey var. Onlarca skill'ler arası etkileşim var abi. Yüzlerce farklı kurgulanabilecek tree var. Bu yüzden de deneyin sürekli. Belki sizin bulduğunuz şey benim bulduğum şeyden daha iyi olacak. Örneğin benim build'imi takip ediyorsanız. Örneğin ben Sorcerer Mana Stack Spark başladım ve Spark'a Faster Casting bağladım. Sen gittin Unleash bağladın. Eğer Unleash daha iyiyse yani support gem olarak bize gelip söyle abi. Biz de ona göre deneyelim. Yani ben size yardım edeceğim, siz bana yardım edeceksiniz. Bu şekilde interaktif bir şekilde ilerleyeceğiz. Ve interaktif şekilde build'i daha da kalınlaştıracağız. Yayınlarımda özellikle build'i beraber geliştireceğiz ve bu yaptığım geliştirmeleri de sizlerle paylaşıyor olacağım. Tıpkı bir önceki liglerde olduğu gibi. Birinci gün neler yaptık, ikinci gün neler yaptık. Bu yüzden de sürekli hep beraber bir şeyler deneyelim. Build'imizi daha da kalınlaştıralım. Burada da şimdi 7 diyecektim fakat 7 demeyip bonus 2 olarak devam etmek istiyorum. Currency'leri saklamayın. Jonathan geçen gün bir röportajında oyunun erken safhasında currency droplarını arttırdık. Bunun sebebi olarak yeni oyuncuların oyunda craft'ı deneye deneye kendilerinin öğrenmesini istiyoruz demişti. Bu yüzden de erken oyunda düşen currency'leri mezara saklamayın. Kullanın bol bol. Çatır çutur harcayın, affınız olmasın. Çünkü itemleri craftlayarak geliştirmek bu tarz oyunların hepsinde ana gelişim noktası. Diablo, Last Epoch, Path of Exile 1. Craft rehberi videom hazır. Ama şu an maalesef paylaşamıyorum. 6'sından sonra paylaşacağım. O yüzden o videoyu da izleyerek bol bol currency'leri harcayabilirsiniz. Ha bu arada currency'leri harcayın dedim ama mirror falan düşerse, yani bir iteminizin Mirror of Kalandra falan görürseniz o itemi sakın sağ tıklayıp denemeyin. Kenara koyun abi. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Elimden geldiğince yeni oyuncuların bu oyunu keşfederken bilmesi gereken detayları anlattım. Sizlerin peki yeni oyunculara vereceğiniz tavsiyeler neler olurdu? Bunları da yorum olarak belirtirseniz çok iyi olur. Yeni oyuncular tavsiyeleri yorumlarda bakabilirler. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup destek olabilirsiniz. Özellikle hype puanı bayağı önemliymiş öğrendiğime göre. Hype puanlarınızı da atarsanız çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, eğlenmeyi sakın unutmayın.